Çatalca'ya dokunma kendiliğinden gelişen bir olay oldu. Arkadaşlarla birlikte otururken sohbet anında ortaya çıktı. Olay da şöyle başladı. Bizim Çatalca Belediye Başkanımız Cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm, laik bir çizgideyim diyerek seçim aldı. Ve hala oradayım diyerek bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanını oynamaya başladı. Ama aynı zamanda da Çatalca'da tarikatlara da kucak açıyor. Onun üzerine biz de böyle bir dedik ki ya Çatalca'ya ihanet ediyorsun, Çatalca'nın demografik yapısını bozuyorsun diyerek böyle bir söylem gelişti. Ondan sonra Çatalca'nın elinde olan birçok yerleri tarikat gruplarına peşkeş çekmeye başladı. Kiralamayla, satmayla. Biz bunlara karşı çıktık. Ve bir haykırıştı yani Çatalca'ma dokunma böyle bir haykırıştı.
İlk giriş böyle abi.
Evet.
Dışarısını gösteriyorum.
Bir dakika geri dönsene, ilk girişte dediğin o pankart nerede? Ha güzel, kapının üstünde, tamam okey. Tamam, o büyük Atatürk'ü bence bu dışarıya asın. Yanına da şimdi bir Türk bayrağı getiririz, onu asarız. <laughs> Yıldız Mimarlık mezunuyum. Öğrenci derneklerinin ilk oluşumu 12 Eylül'den sonra ilk üniversiteye girdim. Yani o süreçte. Öğrenci hareketlerinin yeni başladığı dönemlerdi. Ben lisede daha aktiftim. Üniversitede geldiğimde zaten yapamadığım neden apolitik bir gençlik yetişti. Üniversitede siyaset yoktu. Ortamı sen yaratman gerekiyordu üniversite çağlarında. Ama lisede öyle değildi. Lisede ortam hazırdı. Siz de ortama giriyordunuz. Size uygun ortam neredeyse siz de oraya giriyordunuz. Öyle oldu yani. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi Çatalca İlçe Örgütü, ilçenin yapısı demokratik bir yapısı vardır. Konuşmaz, eleştirmez ama yeri geldiği zaman da tavrını koyar. Yani seçmesini bilir. Eğer örgüte bir şey verirseniz örgüt gerçekten doğruyu gösteriyor. 22 ay sonra ilk defa bir ilçe örgüt toplantısı yapacağız. Daha önce de yapılamamıştı. O yüzden onun bir heyecanını yaşıyorum. Tabii pandemi koşulları da bu işi yapmamızı engelledi. İnsanların bir araya gelmesi bile sıkıntılıyken bir örgütü bir araya toplamak sıkıntı yaratırdı. İnşallah bugün örgütümüze 22 ay içerisinde yaptıklarımızı anlatacağız. Ve olabildiğince de örgütü dinlemek istiyorum. Yani uzun süre ara verdiğimiz bir örgüt sohbetlerini en azından bir şekilde başlatmak, onların söylemlerini dinlemek ve bundan sonraki yol haritamızı ona göre belirlemek istiyoruz. Bakalım yani heyecanlıyım o yüzden. <laughs> Salonla ilgili de son düzenlemeyi arkadaşlar yapacaklar şimdi. İnşallah bir terslik olmadan atlatacağız. Sizleri indireyim mi? Biraz ileride indireyim. Bir de bizim şeyi, ne derler ona? Ertunç'u göreyim, Ertunç'u aldırayım arabayı. Tabii görürsek Ertunç. Ha, gördüm.
Partimizin çok değerli temsilcileri, sayın il yöneticilerim, sayın milletvekillerim, sayın ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, meclis üyelerim, kadın kollarım, gençlik kollarım ve bizleri bu temsil haklarına layık gören siz Cumhuriyet Halk Partililer. Cumhuriyet Halk Partisi Çatalca İlçe Örgüt toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Sayın İlçe Başkanım, konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
İçinde bulunduğumuz ay dolayısıyla konuşmama başlamadan önce Cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Biz de bugün önemli gördüğünüz konularla görüşlerinizi ve önerilerinizi dinleyeceğiz. Sizin vereceğiniz fikirler bizlere yol gösterecektir. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Çatalca İlçe Örgütü olarak partimizin iktidarı için hep birlikte el ele, kimseyi ötekileştirmeden, her oya ihtiyacımız olduğunu unutmadan çalışmaya devam ediyoruz. Bizler iktidara yürürken ne yeşil sermayeye, ne havuz medyasına, ne de başka güçlere sırtını dayayacak bir parti değiliz. Biz Halk Partisiyiz. Biz örgütlü toplumdan yanayız. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. Bizler bu coğrafyada kavga istemiyoruz. Bu doğrultuda Cumhuriyet'in eksik bırakılan bütün hedeflerini yeniden var etmek için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bizler Cumhuriyetimizin 100. yılına girerken en önemli görevimizin Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak olduğunun bilincindeyiz. Bunu gerçekleştirme azmi ve kararlılığındayız. Şimdi partimizi iktidara taşıyarak bıkmadan, usanmadan ülkemiz için çalışma zamanıdır. Gün kavga günü değil, gün Türkiye'yi ekonomik, siyasal ve toplumsal bunalımdan çıkarma günüdür. Tüm baskılara rağmen bunları başaracağız. İnanın buna arkadaşlar. Çünkü biz vatandaşlarımızı görüşü ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun seviyoruz.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.